Kankaların en herkülü, bisepsine, trisepsine kurban olduğum, deltoidine başımı koyup uyuduğum, Adonis'ine şöyle.
Hop! Oğlum yanlış kaslara doğru iniyorsun. Bak başına bir iş gelir. Gümrük muhafaza.
Gelsin kanka, gelecekse senden gelsin. Bu zamana kadar neyimi esirgedim senden? Ah!
Bana mı? Ah be kardeşim, ne gereği vardı ya?
Feda olsun kardeşime. Sen ki benim için o Feyza denen keçi boynuzunu terk ettin, bir hediye almışım çok mu lan?
Bu ne lan? Mutfak robotu mu aldın bana?
He aslında geçen anneler gününde anamı aldıydım da kullanamadı kadıncağız. Teknolojiyle arası yok. Oklavadan öteye gidemiyor garibim. Cahil kadın işte, ateşi buldum terk.
İyi kardeşim sağ ol. Çeyizime koyarım, ne yapayım?
Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tövbe de lan. Feyza'dan yeni kurtulduk. Çeyiz meyiz aklını bulandırma. Kesin sana büyü yaptılar. Yoksa senin ne işin olur Michael Jackson tipli karıyla?
Kartal, öyle de demeyelim ama değil mi kardeşim?
Ya ne diyelim kardeşim? He? Ne diyelim? Interstellar'daki robot tipli kadın mı diyelim? Oğlum kadın dediğinin belli bir formu olur. Bu Feyza bildiğin yukarıdan aşağı dümdüz paralel. Kalas.
Kartal.
Kardeş, bak ben onun gibisiyle ıssız adaya düşsem denize atlar geri yüzerim. Pavyonda yanıma otursa kon seçkisi diye ayran ısmarlarım. Anadan ürüyen pole dansı yapsa onu değil direği izlerim.
Aa! Hayrola, ne oluyor burada?
Yok bir şey Feyzam. Bizimki gene arıza yaptı da bir kapatıp açıyorum.
Ya Deniz, bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
Evet.
İşte o Taç Mahal'i günün birinde dünya gözüyle görebilirsek hiç etkilenmeyelim, olur mu? Çünkü bizim sevdamız ondan büyük.
Ya şapşal mısın sen? Kaslı jelibonu. Yerim ben seni ay yerim. <clears throat> Ama böyle olmuyor ki Deniz. Ben seninle hava atmak istiyorum. Sokaklarda kol kola sürtmek istiyorum. Bakın lan kaltaklar! Bu sırtı ben cırmıklıyorum diye bağırmak istiyorum.
Buyur.
Ha, bu kadar coşmasam iyi olurdu da ne yapayım? İstiyorum işte. Her an seninle vakit geçirmek istiyorum.
Tamam kız, söyle. Ne istersen onu yapacağız.
O zaman bizim lisenin pilav gününe gidelim mi?
Pilav günü mü?
He.
Ne pilavı ya? Gülüm, sen iste en kral yerde risotto ısmarlayayım sana. Menüde de var, hem beleş.
Amacımız pilav yemek değil ki bebişim. Bağcıyı dövmek. <laughs>
Tam uymadı ama galiba ben anladım.
Ne oldu bana ya? Rüyamda Hindistan'daydım, kafama fil oturuyordu. Hayırdır inşallah.
Benim de tam şurama bir öküz oturdu ya. Dur bakalım nasıl kaldıracağız. Mal.